Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Kahve likörü yapacağız. Kahve likörü için ihtiyacımız olan kahve çekirdeği. 150 gram kadar kahve çekirdeği kullanacağım. 1,5 litrelik bir kavanozum var. Daha önceden hazırlayıp soğuttuğum şekerli suyum var. 1,5 litre için 700 mililitre kadar su kullanacağım. 700 mililitrelik suyun içerisinde 200 gram kadar şeker var. Onu sulandırdım ve soğuttum. Ve alkolümüz var. Ben etil alkol kullanacağım. Vodka da kullanabilirsiniz. Vodka için böyle bir şişeye 200 mililitrelik bir vodka yetecektir. Ben 3'te 1 etil alkolü seyrelttim. Bir çay bardağı etil alkol, 2 çay bardağı su koydum. Burada 450 mililitre kadar bir alkollü su karışımı var. 1,5 litreyi aldığı kadar bunlarda su ve alkollü sudan koyacağım. Önce kahvelerimi kavurayım. 150 gram kadar kavuracağım. Aslında kahvelerim kavrulmuştu ama ben aroması kuvvetlensin diye bir kere daha kavurup sonra bunu mutfak robotunda kırıp parçalayacağım. Daha küçük bir hale getireceğim. Bu arada kahvelerim normal Türk kahvesi için kullanılan kahve çekirdeklerinden. Kavurmaya alıyorum. Bir tane vanilya çubuğumuz var. En son onu ilave edeceğiz. Eğer isterseniz vanilya aroması ekleyebilirsiniz, vanilya çubuğunuz yoksa. Ama vanilya, pastalarda kullandığımız vanilya tozunu eklemenizi önermiyorum. Evet, 5 dakika kadar kavurdum. Zaten kavrulmuş bir kahve çekirdeğiydi.
Evet, kahvemizi çok fazla inceltmeden biraz parçalamış, iri taneli parçalamış oluyoruz. Kavanozumuzun içine alalım. Evet, ben 200 gram kahvenin hepsini kullanabilirim. Diğerlerini de kavur. Vanilya çubuğumuzun çekirdeklerini ayırdıktan sonra çekirdeklerini ve vanilya çubuğumuzu da ekleyip karıştırıyoruz. Ve kapağını kapatıp 1,5 ay kadar karanlık, serin bir ortamda bekletiyoruz. Arada bir çalkalamayı ihmal etmiyoruz. 1,5 ay sonra içmeye hazır bir kıvama gelmiş olacak. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.